Kurt bakıştım. Ben sana yani soru sormak istiyorum. Ne durumdasın? Beni özlüyor musun? Gerçekten benimle iletişime geçmek istiyor musun? İlk sorum bu olsun. Özlüyor musun beni? Bak ne geldi biliyor musun arkadaşlar? Kişilerin senin hakkında söylediklerini işittiği için çevre yüzünden ilişkinizin bozulması, çevredeki insanlar yüzünden sizin ilişkiniz bozuldu. Sana diyor ki üçüncü şahıslar bizim aramızı bozdu. Sen de ona aynısını diyorsun. Özlem var, kalbim sana karşı böyle ama ben ne yapacağımı bilemiyorum. Nasıl bir adım atacaksın peki diyelim. Bak, masum sevgi, toy hareketler sergilemiş ama şunu görüyor. Ben de kendim de ne yapacağımı bilemedim. Kendim de nasıl bir yol izleyeceğimi bilemedim diyor. Bu kişinin hayatında bir seyahat, bir taşınma, bir yer değişimi söz konusu. Ve şunu da son çekelim anlık enerji olarak. Bu seni çok koruyup kollamış. Her adımda yanında olmuş. Sen de onunla birlikte olmuşsun. Ama kişinin sorunları çok fazla olduğu için bir türlü kendini ilişkiye adapte edemiyor. Geri planda durmasının nedeni de bu. Peki şu üçüncü şahıslar çıkıp biz yeniden bir şeyler olur mu dediğimde ne geldi? Gördünüz, özlem. Eskileri hatırlıyor. Hafızasından silemiyor. Anılar artık yeniden canlanıyor.